Yetim deyince de direkt insanın aklına tabii ki Afrika coğrafyası geliyor. O halde dedik bütün şairlerimizle birlikte şiirlerimizi Afrika için seferber edelim.
Yağmur Dergisi ve Kimse Yok mu Derneği çok önemli bir projeye imza attı.
Bir Şiir Bir Yetim projesi kapsamında 13 ses sanatçısı 13 şairin şiirlerini okudu ve ortaya Göklerin Titreyişi isimli bu şiir albümü çıktı.
Albümde seslendirilen şiirler Yağmur Dergisi şairlerine ait.
İnsanın ruhunu gerçekten titreten bir proje. Ve ben bu projenin başlı başına fiili bir dua olduğunu düşünüyorum.
Serdar Tuncer, İkbal Gürpınar, Asım Yıldırım, Bedirhan Gökçe, İbrahim Sadri gibi isimlerin şiir okuduğu albümün galası Fırat Kültür Merkezi'nde yapıldı.
İnşallah biz de mürekkep bulaşığı ellerimizle, şiirle, sözle, müzikle yetimlere bir parça bir gülümseme, bir parça bir tebessüm götürebiliriz diye ümit ediyorum.
Albüm ve şiir dinletileri vasıtasıyla projeden elde edilen bütün gelirler Afrika'daki yetimler için harcanacak.
Bir yetim peygamberin ümmetiyiz biz. Dolayısıyla bir yetime sahip çıkmak çok önemliydi.
Hani o taraflara gidip o yetim çocuklarını görmeye gerek yok. Zaten çevremizde birçok Güneydoğu'da, Doğu'da birçok yetim kardeşlerimize Kimse Yok mu Derneği'nin, hizmet gönüllülerinin yapmış olduğu yardımları görüyoruz ve gidip ziyaret de ediyoruz. Onun için proje çok anlamlı ve çok büyük bir projeydi benim için.